Harika.
Bu da diğer depomuz.
Aha oğlum şu, var ya, şu bebekler hep beni geriyor ya.
O ne lan, korkutucu.
Vallahi korku filmi gibi ya.
Çocuk ürünleri var.
Ya benim odamda bunlardan beş altı tane vardı.
Bu depoyu neye aldığınız yirmi dolar para ödedim.
Benim değildi bu arada, satıyorduk onu da belirteyim.
O yüzden aldım.
Hadi lan oynuyorsun geceleri, yalan söyleme.
Yalan söyleme oğlum.
Arkada gördüğünüz
Hayır hayır.
Tuğkan abi bile
Çok
iki ürünümüz var.
getiriyor kalmaya
Evet.
Onların zaten
geldiğinde amına koyayım.
Geç.
yan, yanlış anlaşıldı. Hayır.
Oğlum sen o yirmi dört saat odadan çıkmadığın gün ben geldim konuşuyordun lan onunla iki saat.
Ha.
Hayır. Ayıcığımı kimseye anlatmayın.
Felsefe yapıyordun, bu analiz analiz ultimatum bir şeyler diyordun bebeğe. Bir şey soracağım. Tezgahta bunu daha önceden sordum bilmiyorum. En satılan en pahalı oyuncak ne?
En pahalı şey oluyor abi, yani fiyatına göre böyle mesela çizgi filmlerde aniden yani trend olan çocuklar arasında YouTube'dan falan izliyorlar işte LOL bebek diye bir şey var. Yumurta böyle açıyorsun, içinden minicik bebek çıkıyor ama YouTuber'lar çok şey değiştiriyor işte o şeylerde.
Ha size eğer öyle bir şey ünlendiyse çakıyorsunuz fiyatı, öyle mi?
Anladın mı? Hayır, fiyatı çakmıyoruz, bize neyden geliyorsa belli şeyi var da onların fiyatı yüksek oluyor. Gelişleri de yüksek oluyor. Yani çok saçma bir oyuncak mesela, biz bunu müşteriye de söylüyoruz yani. Çok saçma ama çocuklar bunu istiyor. Yapacak bir şey yok yani, arz talep. Hem pahalı hem gereksiz ama işte birkaç YouTuber böyle onları işte videolarında açıyor sponsorlu bir şekilde. üç beş yaşında çocuk da ne bilsin yani. Özeniyor, onu aldırıyor zorla anne babasına. Saçma sapan bir piyasa.
O zaman yok. Kordilerle ilgili bir şey değil bu mesela. Bu toptancılarla ilgili.
Yok, o direkt üretici. Evet evet, Türkiye'ye gelirken çok pahalanan şeyler.
Aynen. Orada çakıyorlar.
Evet.
şöyle bir zıp
Ha zıp zıp.
Hep bundanım olsun istedim ya.
zıp var.
Evet ben de çok isterdim.
Bizi taşır mı ya? Abi nasıl oynuyorlar ki bunlar? Bunlar hemen...
Çık ya. Çok boş boş oyun aslında.
Aman abi kırmayalım yerimizi şimdi, boş ver.
Tam bilek kırmalık oyuncak bu arada ha. Ya baba buradan çıkacak oyuncak e- Airsoft ya şey silah.
beş
Çocuk şeyi burası deposu.
dolar.
Airsoft
Ama ona da silah bulduk demezsin ya.
Bakın Ugg marka botumuz var.
Bir ara herkes bunları giyiyordu. Hala giyiyorlar mı?
Var, var hala giyen. Bir ara çok meşhurdu da.
Şurada cüz.
Ya böyle bildiğin botlardan değil. Bu yazın serin, kışın da sıcak tutuyor.
<laughs>
Ugg.
Arabayla beraber hepsinin fiyatı
Yine mi trend oluyor? Ya nesi trend oluyor oğlum? Bigfoot gibi geziyor millet ya. Çirkin de duruyor, güzel de durmuyor ki.
altmış dolar.
Bir de Moon Bot mu ne var onu biliyor musun?
Çok rahat var arkadaşlar.
Onu giyiyorlar bir de sürekli.
Ha. Ya bu dönemsel bak. Bir dönem benim çocukluğumda barber mont. Herkes domuz yağı gibi kokuyordu anasını satayım. Bir de onun kokusu <laughs> kokusu meşhurdu. Balina yağı var bunda. Ee, bir kokluyorsun burnun direği sızlıyor. Millet birbirini kokluyordu. Of gerçekmiş falan diye. Timberland öyle oldu. Bir ara neydi o?
şeyler vardı böyle şapkası E, kürklü gibi olan, anladım yani, böyle şapkasının üst tarafı halka, onları hiç anlamadım.
Evet, o da meşhurdu.
Çok garip geliyordu bana.
Güzel duruyor la.
Şey vardı, Harley botlar vardı.
<laughs> Mert,
Çizmeler daha doğrusu,
Ha-
Mert.
bot değil de.
Harley, Harley bizim dönem Fulya.
Mert giymiş.
O yirmi beş sene önce. <laughs> Onu geç.
Evet, e
Niye öyle dedim la, güzel duruyor la.
yirmi beş sene öncesiydi o.
Güzel duruyor oğlum.
Ne o ya?
Benim söylediğimi Mert giymişti.
Montların, montların şapka taraflarında böyle kürkümsü hafif şeyler oluyor, tüyler.
Ya onlar işte tam apaçan kekoların montları onlar. Bir...
Niye öyle diyoruz ya, güzel diyor.
Ay catbot değil, şey vardı ya, Buffalo Buffalo. O da bir...
Ket bot hâlâ şey giyiliyor ki yani o ketler hâlâ moda.
Benim şu an tek hayalim var. Onu almak.
Ne o?
Palto ama ön tarafı tüylü böyle hani.
Ya <laughs> adam yine kekoluk yapıyor.
Yaka tarafı tüylü. <laughs> Siyah palto.
<laughs>
Alacağım.
Harley botu o diğerleriyle bir tutmam. O harbiden bot yani, hani sağlamdır. Genelde motorcular falan da giyiyordu yani onu.
Taş gibi.
Ön altı metal korumalı falan oluyor onların.
Pahalı zaten abi.
İncil.
Tabii.
Şey var mıydı sizin zamanınızda?
Bakıyoruz
Altında böyle jilet gibi olan buzda kaymayan botlar.
Hayır.
Yok muydu ya?
O ne lan?
<laughs> İlk defa duyuyorum.
O bizim buralara gelmedi mi Mert'im?
Hayır ya, botun altında böyle buz ezme şeyi gibi oluyordu böyle. Yok muydu ya?
İyi yoktu. Sizin döneminizde George Oak meşhur oldu mu? Okul ayakkabısı olarak giyiyordu millet. George Oak.
O ne?
Ya bilmiyorum. Baba bizim dönemimizde Mercurial baba, Mercurial herkesin ya da Total doksan.
Aa. <laughs>
Herkes onları giyiyordu.
Evet o vardı. Evet o vardı çok.
Bak vardı diyor millet.
Şey vardı bir ara. Okulun böyle nerdlerinde paten ayakkabılar oluyordu.
Vardı vardı ya. Jiletli bot ya.
Açıyordu kapatıyordu böyle. Topukları üzerinde gidiyorlardı.
Ha evet, onu onu kullanıyorlardı.
Onu babama zorla aldırıp <laughs> süremedik biz onu işte.
<laughs> Converse ayrı. Beyaz Converse bir ara çok meşhurdu ya. Of.
Benim yeşil Converse'im vardı ya.
Kirli beyaz.
<laughs> Ya sen o kürklü montun altına yeşil Converse niye giyiyordun?
Yeşil ne anlamı?
Beni bir tane adam kandırmıştı Converse'te ya.
<laughs>
Bir tane ayakkabı almıştım.
Niye?
Demişti ki bu Türkiye'de tek. Ben de sandım Türkiye'de bir tek bende var. Çok mutluydum böyle. Onunla yürürken özgüvenli hissediyordum kendimi.
İlk nerede gördün başkasında?
Görmedim.
Oğlum tektir belki.
Ee, ilk sen değilmiş işte.
Ee,
<laughs>
Hayır, mu Hayır muhtemelen yalandır ama yani ne bileyim.
çakmaymış değil mi? <laughs>
Türkiye'de tek olan şeyi o kadar normal bir fiyata satmazdı diye tahmin ediyorum.
Benim gençlik fotoğraflarım vardı. Tuğkan abiler dalga geçiyor diye kaldırmıştım hepsini Facebook'tan.
Ya <laughs> ne dalga, dalga mı hiç?
Ben de çoğunu, çoğunu yok ettim.
Benim maske taktığım vardı ya abi bir tane Night of Swan zamanı.
Hey Allah'ım ya.
Of. Aklıma geldi o görüntüler. Hayır, George'ların altında metal plakaları olurdu. Onları düşürürdük, üzülürdük sonra. Supra, Asics'ler vardı. Hatırlar mısınız bilmiyorum. Puma, hepsinin bir dönemi var. Bir yıl Puma'nın bir ayakkabısı meşhur oluyor. Sonra Asics'ler meşhur oluyor. Sonra Converse giriyor. Sonra bir anda Vans başlıyor.
Total doksanlar çok iyiydi. Total doksan, Total doksan zamanlar.
Ya Total doksan ne benzin ben niye duymuyorum bilmiyorum bunu ya.
Nasıl bilmiyorsun abi ya?
Total doksan ayakkabı. Bizim
Ama futbol şeyiydi o dönemde.
Total doksan herkes okul üniformasında bunu giyiyordu abi.
lan oğlum bunlar. Tamam canım bu fut biliyorum biliyorum da ben hiç giymedim çünkü topla alakam yoktu hiç.
<laughs>
Ya ben de çevreden görüyordum yani, arkadaşlarım giyiyordu.
Annem bize Total doksan dokuz mu ne öyle bir şey almıştı. <laughs>
Ah lan.
We were on the run, rocking around the clock. Now all we need is right here in front of us.